Merhaba arkadaşlar. Bir şeye bakacağım da. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir şey yazıp Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir şey yazıp Hı, tamam. Bir şey denedim de arkadaşlar, chat'teki bazı şeyler böyle şey gözüküyor, o yüzden. Tamam arkadaşlar, şimdi oyuna giriyorum. Girdim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim çünkü 520 aboneye son bir abone kaldı. Oyunu da hiç bilmiyorum yani FNAF 6'yı. Tamam. Ha, atıyorduk değil mi bunlara pizzayı? Birader. Ha, şöyle mi? Tamam, anladım. Kolay ya bu. Bazıları boşa gitti ama olsun. Yediriyoruz böyle. Ama neden atıyoruz ona bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Bu arada oynamamı istediğiniz FNAF oyunları varsa onları da söyleyin arkadaşlar. Bir ara oynarım ben onları.
800 oldu. Oha lan, şurada mı? Ha, onları atmayacağız. Ne oluyor lan? Aa, bozuluyor mu şimdi burada? Ya da ben oyunun bug'ını falan buldum. Ha, yok. Dur. Türkçe vardır inşallah, bakacağım. Ya abi. Türkçe yok ya. Neyse dur, İngilizce olsun. Tamam. O Scrap Baby var lan. E ne yapacağım? E tamam.
Begin tape. Leaving dead space.
Bunu denemek mi zorundayız şimdi?
1. The purpose of this tape is to test response times and reactions from vintage interactive attractions following audio stimuli. If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do, but also that you have found something that meets the criteria of your special obligations under paragraph 4. Follow these instructions, document response times, then safely secure the space for leaving.
Ne bakıyorsun Scrap Baby oğlum?
Upon sealing the room, you are not to return. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
8 kişi var yayında, teşekkürler bu arada.
Document results. Begin audio prompt in 3, 1.
Tamam. Buralara geçelim mi arkadaşlar?
Audio prompt in 3, 2, 1.
Oğlum ne oluyor şu an? Scrap Baby falan da var burada.
Document results.
Boş konuşuyorlar galiba arkadaşlar, ben anlamadım.
Begin audio prompt in 3.
2, 1.
Veriyorsun Scrap Baby. Abo bize baktı. He, başlıyor şimdi oyun galiba. 11 kişi var yayında, çok teşekkür ederim.
It's a new day. It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands. You've saved money your whole life. Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future.
Ayı dayı. Ayı dayı ne?
A gamble that comes with a 100%
Ve al. Ha, şöyle mi? Nasıl alacağız oğlum? I'm ready hadi. Ya kendi pizzacımızı mı kuracağız burada arkadaşlar?
Let's see how much cash you have left over after purchasing your franchise package. Great, that should be more than enough. Now let's get started. Are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria. Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Ha, chat şimdi gözüküyor, tamam.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items. You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Arkadaşlar bazı yazdıklarınız şey bende İngilizce gözüküyor. Birisi abone olmuş. Çok teşekkür ederim bu arada.
When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint mode.
Merhaba. Sana da merhaba.
Give it a try and do some shopping.
He, bunları falan alacağız işte. Tamam. Şimdilik bunu alalım o zaman. Bunu istiyor galiba almamızı. Dur şunu şöyle bir çekeyim şöyle. Başka ne alalım? Durun. Şu şeyi alalım. Neredeydi o? Ha, bak şuradaydı. Bu arada almamı istediğiniz şeyler varsa buradan alalım yani. Bunu alamıyoruz. Şunu alalım. Param bitene kadar bir şeyler alacağım galiba. Bunu alamıyorum. Bizde hep bok gibi olanlara veriyorlar. Ben anlamadım ki. Tamam, bunları aldık zaten. Başka bir şey kalmadı galiba. Ha, tek bunu alamıyoruz. Tamam. Bu param kalmadı zaten. Daha ne alacağım? Tamam. Şuna basacağım herhalde. Ha, aynen. Bunu yani şimdi buraya mı düzenleyeceğiz? Buraya bunu koyalım. Sen de buraya gel. Animatronik mi alayım? Tamam. Alayım. Bu arada arkadaşlar bazen yazdığın şeyler Türkçe gözüküyor, bazen İngilizce. Ben onu anlamıyorum. Buraya bir de her şey koyacağız buraya. Tamam, bunu koyduk. Burada da zaten hiçbir şey koymamıza gerek yok. Bu ne? Ne birader?
Aa, şu an 250 paramız var. Tamam. Sizce ne alayım arkadaşlar? Vantilatör mü? Şu şey mi? Hangi tabağı alayım? Tabak diyorum. Hangi eşyayı? Ha, animatronik mi alayım? Tamam. Dur sen bir git. Şunu alalım şimdi. Bunu da alalım o zaman. Oğlum birisi 31 31 falan yazıyor lan. Ne diyorsun oğlum? Tamam, bence bu kadar yeter. Bunu da alalım, bence bu kadar yeter. Tamam. Şimdi şunları da onu öbür aldıklarımızı nereden koyacağız? Şunu yerine falan koyalım o zaman. Bu ne? Oha, tekte bir şey yaptım. Oha, bir kaç para? Dur, tekrar oynayacağım. Oğlum bu oyun ne zaten? Ben çok kolay oğlum. Ben bununla bir sürü para kazanırım o zaman. Bununla. He, şey mi? Hızlıca o kırmızı balonu falan mı almaya çalışıyoruz? Öyle anladım ben. Burada ne peki? He, burada da adam düştü ya. Adam öldü mü yani? <laughs> Tamam hadi. Bismillah. Ya oğlum bu ne, adam çok hızlı ya. Şu ok işareti falan. Tekrar hadi. Yuh be abicim. Yok, bu kolay değilmiş. Dur hemen yapacağım ben. Oğlum oyun çok sardı lan şu an. Cidden. Ya tam olacaktı. Neyse tamam. Nasıl çıkacağız ya? Şuradan falan mı? Yok, çıkamıyoruz galiba arkadaşlar. Ben bir yapacağım. Heh, tamam. Çıktı arkadaşlar.
Oyun cidden çok sardı arkadaşlar. Bir de bir şey daha alalım bence biz arkadaşlar. Bir şuradan kataloga gireceğim. Bir sürü paramız vardı da oğlum. Ne ara gitti lan? He, hep kaybettiğimiz için şundan bir tekrar para kazanalım. Heh. Oğlum para nasıl gitti ya? O bir de var ya. Neyse tamam. Ha, o para değil mi oğlum? Ben fark etmedim. Tamam. 18 kişi var yayında. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tabii. Tamam. O galiba skor değil mi arkadaşlar? O şey 1000 falan diyor. O skor galiba. Şunu alalım. Tamam. Bunu da şuraya. Öbür aldıklarımızı nereye koyacağız ki abi? Şunun yerine bu zaten daha demin koyduğumuz şu. Oha, 2025. What the hell? Merhaba merhaba. Böyle FNAF'ın av. He, tamam. Yazık ya, bunu oynamayacağım bu sefer. Şu çok kolay ya. Heh, tamam. He, şimdi 1000 para daha isteyecek. Aa, bir şey anladım ben galiba. Tamam. Anladım. Test rating diye bir şey var. Burayı falan geliştirebiliyor musunuz? Tamam. Tamam abi. Anladım. Heh. 110 paramız var. Şunu alalım. Daha geniş olsun artık. Şurası. Heh, tamam. Yine bir tane daha oyun alalım da dur. Oyun var mı ki? Bu değil oyun. Bunu alamıyoruz zaten. Niye alamıyoruz onu bilmiyorum.
Birazcık daha oyun oynayalım bence bir. Hızlıca. Hep şu oyunu oynayacağım diyecektim. Ne oldu lan? Ya bitti mi bu? Bazı kişilerin yazıları arkadaşlar İngilizce gözüküyor. Onu tekrardan söyleyeyim. Yeni yeni gelenler için. Tu bende de mi demeye çalıştın? Merhaba kardeşim. Ömer Güller. Ben FNAF 6'yı bitirdim mi diyorsun? He. Nasıl bir oyun onu söyle de ben de bir anlayayım. Tekrar nasıl oynayacağız ya biz bunları, bir dakika. Burayı falan upgrade'lemek yok mu? Aa, bir dakika lan, bu ne? Oo, bunu bilmiyordum. Tamam, bir dahakine bunları şey yapalım. Aa, Kerem geldi, Kerem. Bir şey satalım bence. Bu oyunu satalım mesela. Satabiliyor muyuz? Yok, satılmıyor galiba. Merhaba. Selamünaleyküm Kerem. Biraz daha para kazanmaya biz nasıl para kazanacağız şimdi ki? Oyun falan da oynayamıyorum. E şöyle mi satıyoruz biz bunları? Hayır.
He. Finish it, tamam.
Your restaurant is now officially open. Awesome. That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
Oğlum Kerem, senin yazdığın şey İngilizce gözüküyor.
From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make. Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there.
He, tamam tıkladım.
Money for supplies and repairs comes out of petty cash, so don't worry about it coming out of your pocket. We've got you covered. The only money you have to worry about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office. Now, onto other matters. Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents. That won't be a problem if there is nothing in the vents. However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself. You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself.
Ne oldu lan?
Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out.
Bir şey mi yaptım ben?
You also have three tools available from the terminal itself. There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit.
Kerem, he, what are you doing again? Oğlum senin yazdığın şey İngilizce gözüküyor kanka.
Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time.
Ne mi yapıyorsun dedin?
Now get to it. Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee.
Ha, evet. Şey FNAF 6 oynuyorum. Mirza, ne yapacağım? Onu söylesem bir. Aa, 101 falan oluyormuş şu yandaki şey. Ölüyor muyum? Ölüyorum galiba. Ne oluyor? Kerem, ne diyorsun? Jumpscare mi yiyeceğim arkadaşlar? Ne olacak? Ne olacak abi?
Oyun falan mı bozuldu arkadaşlar? Ne oldu ya? Neyse. Yayını burada sonlandıralım o zaman. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yayın bu kadar olsun.